Ramazan bayramınızı kutluyor, hayırlı bayramlar diliyoruz. Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Herkese merhaba. 31 Mart 2025 Pazartesi, Bursa at yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. İkinci koşu, Bursa kumunda uzun mesafede start aldığı yarışında ikinci olurken grup için hayli iyi bir performans gerçekleştiren bir numaralı Andy Dufresne koşunun favorisi olmayı hak ediyor. Son yarışı beklenenin altında kalmış olsa da formda 4 numaralı Brobora ile uzun mesafede start aldığı son yarışı tatminkar 3 numaralı Black Volvo favorinin istikrar sorunu yaşaması halinde devreye girebilirler. Üçüncü koşu, Bursa kumunda mesafe ayrımı yapmadan başarılı koşan 3 numaralı Afrika Aslanı'na son yarışları pek iç açıcı olmasa da iyi durumdaki 5 numaralı Elfırat'ın rakip olabileceği fikrindeyim. Dördüncü koşu, güçlü rakiplerle start aldığı son yarışları başarısız gibi görünse de, bu kez lehine görünen mesafede start alacak olan 1 numaralı Dilo benim bu koşudaki favorim. Antalya'da start aldığı son yarışını kazanarak formunu kanıtlayan 4 numaralı Elsan Star ile İstanbul'dan hazır durumda gelen 6 numaralı Ekaraj favorinin ağır kilosundan olumsuz etkilenmesi halinde söz sahibi olabilirler. 5. koşu, uzun aradan sonra kum pistte bir yarış gören 3 numaralı God of Love daha hazır katılacağı koşuda ilk şansı verdiğim safkan. Kum pistte mesafe ayrımı yapmadan istikrarlı koşan 2 numaralı Zisino ile uzun mesafelerde start aldığı yarışları tatminkar 6 numaralı Sigrid diğer şanslı olduğunu düşündüğüm isimler. 6. koşu, uzun mesafede start aldığı son yarışını az farkla kaybedip ikinci olurken grup için hayli iyi bir performansa imza atan formda 3 numaralı Invincible K'nın bu kez meydana veda etmesini bekliyorum. 7. koşu. Son aylarda yakaladığı formu ile Bursa kumunda mesafe ayrımı yapmadan başarılı koşan 14 numaralı Kralp'in bir adım öne çıktığı koşuda kısa mesafe kum pist performansı başarılı 13 numaralı Ardahan ve son yarışları başarısız gibi görünse de bu grupta ihmale gelmeyecek bir isim olduğunu düşündüğüm 1 numaralı Şahsekin'de birincilik mücadelesine dahil olabilirler. Altılı Ganyan Şablonu. 1. ayak 1, 4, 3. İkinci ayak 3, 5. Üçüncü ayak 1, 4, 6. Dördüncü ayak 3, 2, 6. Beşinci ayak 3. Altıncı ayak 14, 13, 1 şeklinde. Tahminlerimizi www.startingbox.com.tr adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.